Kulüplerimizin çok değerli temsilcileri, değerli sanatçılar.
Sinemacılarla bir arada olmaya, sıkıştıkları yerlerde yardımlarına yetişmeye kararlıyız. Bu amaçla kurumsal kapasitemizi de her gün arttırma yönünde çaba harcıyoruz. Gururla söylemeliyim ki İzmir Sinema Ofisi'nde gerçekten yetkin ve fedakarca çalışan çekirdek çok güçlü bir ekip var. Sektörün İzmir'deki ihtiyaçlarına cevap verebilmek yönünde iddiamızı ortaya koyuyoruz ve bu yöndeki adımları da teker teker atmaya devam edeceğiz. İzmir Büyükşehir Belediyesi bünyesinde film çekimlerini kolaylaştırma komisyonunun kurulması, film yapımcılarına destek sağlanmasına ilişkin yönetmeliğin oluşturulması için hazırlıklara başladık. İzmir Sinema Ofisimiz bu uygulamaların gerek İzmir'deki diğer kurumlara, gerekse ulusal çapta kültür politikalarına örnek olması amacıyla bu çalışmaları çok ileriye taşıyacak bir kurum olarak görev yapacak. İzmir Sinema Ofisimiz sektördeki gençler, öğrenciler için müfredatın ötesine geçecekleri bir uygulama alanı, laboratuvar ortamı olacak. Tüm akademisyenlerimiz de buraya öğrencileriyle burada buluşmaya gelsinler istiyoruz. Üniversitelerde veya sektörün içindeki parlak gençlerin yaratıcılıklarını, dinamizm ve heyecanlarını başka bir kente giderek değil, İzmir'de kalarak katkıya dönüştürmelerini arzu ediyoruz. Onların şehrimizin kültür sanat yaşamına katkı sunmalarını sağlayacak imkanlar yaratmayı kendimize görev biliyoruz. İzmir'in geleceğinde refahın büyümesi adına bizleri heyecanlandıran çok güçlü bir potansiyel olduğunu biliyoruz. Biz de payımıza düşen neyse onu yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Turizm Bilgilendirme Ofisimizde bilgilendirici dokümanlarla tanıtım filmleri de olacak ve yönlendirmeler de yapılacak. Ayrıca İzmir'in kadim görsel kimliğinden esinlenilerek tasarlanan Made by İzmir ürünleri turistlerin beğenisine sunulacak.
Buradayız efendim. Sayın Başkanım. Teşekkür ederim.
Bilgilendirme ofisimizi açtık başkanım.
Burası turizm ofisi olarak çalışacak.
Evet, aynen.
Şahane.
Ee, buraya koyduk aynı zamanda. Ee, İzmir lansmanında bastığımız kartpostallar var. Ee, vakfımızın Made by İzmir ürünlerini e, oralara koyduk.
Çok bir tasarım olmuş.
Hüsran Arda'nın hikayesini anlatıyor. Şu an kendisi de ve, ve Çeşme olunca sahilde bir sahili olarak çektiler. Bu şekilde de İzmir'i böyle başka şekilde kullanmaları ve yirmi stajyer arkadaşımız da Netflix yapım setinde görev aldı. İzmir'deki öğrencilerin filmleri teknolojik kalite olarak en üstte olsun ki ayrışsın diğerlerinden.
Teşekkür ederim.